Fenerbahçe'nin eski futbolcusu ve spor yorumcusu Serhat Akın, dün gece saatlerinde yayın yaptığı kanaldan çıktığı sırada silahlı saldırıya uğradı. Serhat Akın silahlı saldırıda ayağından yaralandı. Birkaç gün önce yaptığı yayında Fenerbahçe yönetimini hedef alan ve sert bir dille eleştiren Serhat Akın, aynı zamanda beni vurdurmak istiyorlar ifadesini de kullanmıştı. Serhat Akın'ın vurulması sonrası gazeteci Fatih Altaylı çarpıcı bir yazı kaleme aldı. Kovulsaydı vurulmayacaktı diyerek önemli iddialarda bulunan Fatih Altaylı, fanatik Fenerbahçeli olan ama Fenerbahçe'nin mevcut yönetimini eleştiren sert yorumlar yapan Akın bir süredir Fenerbahçe yönetiminin hedefindeydi dedi. Fatih Altaylı yazısının devamında spor camiasında çalıştığı kanalın yönetimine ve patronuna Serhat Akın'ı kovması için baskı yapıldı. Serhat Akın'ı çalıştırmaya devam ederse kanalın Fenerbahçe muhabirinin tesislere sokulmayacağı konuşuluyordu. Hatta kanal çalışanlarının Fenerbahçeli yöneticilerin kanallarına transfer edilmek istendiği, teklifler yapıldığı da söyleniyordu ifadelerini kullandı. Sports Dijital kanalının reklam yoluyla terbiye edilmeye çalışıldığını söyleyen Altaylı, kanalın Fenerbahçeli patronuna da üst düzeyden mesajlar gidiyordu ve sonunda olan oldu. Serhat Akın vuruldu. Muhtemelen kovulmasaydı vurulmayacaktı. Emin olun bu da çok konuşulmayacak. Üzeri kapatılıp gidecektir. Bu mesele de Sinan Ateş cinayeti gibi ele alınacaktır. Türk sporunun geldiği, getirildiği nokta budur dedi. Öte yandan Fenerbahçe Yönetim Kurulu üyesi Ali Alper Eroğlu, Serhat Akın'a yapılan saldırıyı Fenerbahçe ile ilişkilendiren kişi veya kişilere karşı hukuki işlem başlatılacağını duyurdu. Sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda olayın kulüple hiçbir bağlantısının olmadığını belirten Eroğlu, bu tür iddiaların peşini bırakmayacaklarını vurguladı. Eroğlu şu ifadeleri kullandı. Eski futbolcumuz Serhat Akın'a yönelik menfur saldırının bazı odaklar tarafından kulübümüzle ilişkilendirilmeye çalışıldığı görülmektedir. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak bu alçakça iftiraları ortaya atan tüm şahıslar hakkında her türlü hukuki işlemlere başladığımızı kamuoyunun bilgisine sunuyorum. Serhat Akın'a yapılan saldırıyı tekrar lanetliyor, faillerinin ve arkasındakilerin en kısa sürede adalet önünde hesap vermelerini bekliyoruz.